Merhaba sevgili yaylar.
Selamlar sevgili yaylar, nasılsınız, iyi misiniz? iki bin on dört yılı yıllık burç yorumlarına hoş geldiniz. Bilinç Okulu Profesyonel Astrologlarından Sayın Demet Baltacı, ben Oğuzhan Ceyhan sizlerleyiz. Evet, yay burcu için ilginç bir yıl. Neler var sevgili Demet, ne diyorsun?
Evet sevgili yaylar, e, bu yıl e, özellikle ben yılın ikinci yarısını, e, Temmuz'dan sonraki dönemi yaylar için daha olumlu olarak görüyorum.
on iki Temmuz'dan sonra çok harika.
E, evet, evet. E, yıl başında e, yaylar e, şu sıralarda Jüpiter'in yengeçteki seyriyle maddi konularda e, bazı destekler bulabiliyorlar. Özellikle ortaklı işler veya ortak yatırımlardan e, bazı destekler gelmeye devam edebilir. Satürn e, on ikinci evlerindeki seyrini sürdürecek yıl boyunca. E, Uranüs ve Plüton'un e, pozisyonları zaman zaman maddi olarak zorlasa da e, Uranüs bazen küçük fırsatlar da çıkarabiliyor hayatlarında.
Evet. İşte geçici bazı sıkıntılar yaşayabiliyorlar maddi olarak ama sekizinci evden gelen, başkalarından gelecek para, banka kredisi, banka kredisi almak, kredi borcu ödemek, kredi kartları ile ilgili konularla çalışmak, e, küçük bir operasyon geçirip sağlık ve şifa bulabilmek gibi konuları çok fazla gündeme getiren bir sekizinci ev pozisyonu var.
Evet. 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 Evet.
sekiz ve sekizinci evden gelen pozisyona on iki sekiz kaspı arasından baktığımızda sekiz on iki karmik kadersel bazı etkilerin, bazı yardımların geleceğini gösteriyor.
Hı hı.
Mesela on ikinci evdeki Satürn'le sekizinci evdeki Jüpiter arasındaki trine aslında belli istikrarlı ve uzun yıllar devam edecek maddi gelirlere de sebebiyet verebiliyor.
Hı hı. Evet.
Jüpiter sekizinci ev tabii ki cinsel ve e, duygusal sıkıntıların da hallolabileceğine, bu yıl bayağı yaylar için kırmızı noktalı ve keyifli bir yıl sekizinci ev Jüpiter.
Evet.
Bazılarının e, küçük ameliyatlar, diş operasyonları gibi operasyonlar geçirebileceğine, bunların hepsinin hızlı bir şekilde çözüleceğini de gösteren bazı eğilimlerimiz var.
Hı hı.
Yalnızca Satürn'ün on ikinci evde bulunması yay burcuna kilo verdiriyor.
Hı hı.
Kendisinin bazı hobileriyle iç içe, e, girmesine sebebiyet veriyor ve kendisini psikolojik olarak dengeleyebilecek bir döngüye de sokuyor.
Hı hı. Hı hı.
Aslında çok ruhsar, farkındalığı olan yaylar için çok idrakli bir dönem. Şimdi yay burcunun aslında e, bir satir kısmı vardır. Satir kısmı vardır.
Evet.
Bir de farkındalıklı kısmı vardır.
Evet.
Satir kısmı, farkındalık ve idrakı daha fazla ön plana çıkartmayan yay burcu. Bir de o yay burcunun, e, aslında, e, gökyüzünde o heyecan veren, kuvvet veren, <laughs> kudret veren, e, anlayış geliştiren entelektüel ve kuvvetli bir yönü vardır.
Hı hı. Hı hı. Evet.
Yılın ikinci yarısı gelirlerden ziyade seyahatler, yolculuklar, eğitimler, bu konularla ilgili pek çok konunun çok fazlasıyla gündeme geleceği bir yıl olarak görünüyor.
Evet.
Dilekler, arzular ve bazı değerler.
Evet.
Çünkü Jüpiter Yengeç Burcu'nda Ve yay burcuna düşman bir burçta değil.
Hı hı.
Önemli olan bu. Düşman bir burçta değil.
Evet, düşman bir pozisyon fazla yok zaten, e, yaylar için şu ara gökyüzünde.
Böyle bir yapıda değil. Evet. Evet. Evet.
E, yönetici gezegen <laughs> hoş geldin.
Arkadaşlar evet. Yay burcu olabiliriz ama güzel minik bir kedimiz var.
Kendisi yay burcu mu yoksa değil?
Kendisi valla ikizler de olabilir, yay da olabilir.
Ha, ikizler. <laughs>
Jüpiter rengi diyorum. Kedimizin ismi Lokum'dur. Çok da keyifli bir kedi. Stüdyomuzun kedisi tabii ki. Ee, git demiyoruz. Evet, devam ediyoruz Lokum Bey buradayken.
Evet, yay burcunun yöneticisi Jüpiter on yedi Temmuz'dan itibaren Aslan burcuna geçince tüm ateş gruplarının olduğu gibi yay burçlarını da olumlu, e, destekleyecek. Özellikle, e, yılbaşına doğru, yani Aralık ayında, e, yaylar için güzel dönemler olacağını, e, söyleyebiliriz.
Evet, olabilir.
E, yazın yirmi beş Temmuz, e, güzel bir zaman. on sekiz Ağustos ve yakınları yine, e, yaylar için güzel bir dönem.
on sekiz Ağustos'ta seyahat olabilir.
Evet, evet.
yirmi beş Temmuz'da uzun zamandan beri beklediği ve arzu ettiği bir yurt dışı seyahati gezisi olabilir. on sekiz Ağustos'ta bunlar olabilir.
Evet.
bir Mart'ta Güneş üçgen Jüpiter balık yengeç çifte şans verir.
Evet.
Hiç beklenmedik belli yerlerden, belli kavramlardan destekler gelebilir.
Hı hı.
Şimdi düşünsene, balık destek, ev satışı, ev alışı, ev almakla ilgili konularında çok fazla gündeme gelebileceği bir döngüyü de fazlasıyla gösterebilir.
Evet. Evet.
Bence keyifli bir dönem. Yalnızca unutma sevgili yay, yirmi dört Aralık iki bin on dörde kadar keyfini sür. yirmi dört Aralık iki bin on dörtten sonra büyük öğretici, büyük ders verici halkalı Satürn burcuna giriyor.
Evet.
Ve unutma, halkalı Satürn'ün halkası o burca girdi mi de kolay çıkmıyor. Doğru değil mi?
Evet.
Başka yorumlarımıza şu oluyor.
<laughs>
Satürn'ün vereceği ciddi, kuvvetli, ağır sorumluluklardan önce son rahat bir yıl diyebiliriz. Çünkü önümüzdeki üç buçuk yıl içinde, e, bir yıl rahatız. Ondan sonra sorumluluklar oluyor.
Evet, biraz.
Genç yaylar çocuk sahibi olabiliyor. Orta yaşta yaylar iş ve kariyerle ilgili yapılar çok fazlasıyla artabiliyor.
Hı hı.
Yaşlı yaylar ise saygı ve sevgiyle sevdiklerine kavuşuyor diyebiliyoruz. Evet arkadaşlar, başka söyleyeceğim bir şey var mı?
Evet. Sevgili yaylar, e, <laughs> evet, birkaç şey daha ekleyelim. Özellikle, e, bu yıl doğum günü beş Aralık, e, on beş Aralık olan yaylar, bir iki gün yakınları da olabilir. Gerçekten, e, iki bin on dörtten sonraki, e, yılları, iki bin on beş yılı çok şanslı, verimli, e, güzel ve mutluluk içerisinde geçebilir. Çünkü evet, evet, evet.
Çocuklar olur. on beş Aralık'ta, on beş Aralık'taki gezegen döngüsü on iki Aralık'ta on yedi Aralık, hatta on bir Aralık'ta on yedi Aralık arasında doğanlarda Güneş üçgen Jüpiter yapıyor.
Hı hı.
Çocuk planını iki bin on beşe, e, erteleyebilirsiniz. Satürn'le Uranüs'ten de gelecek destekle beraber harika günler yılın ikinci yarısı sizi bekliyor.
Evet.
Saygıyla kalsınlar mı, devam ediyor musun?
Bir şey daha söyleyelim sevgili yaylar, bu yılın yeni ay ve dolunaylarını söyleyelim.
Bence kalsınlar, kalsınlar, çok söyledik.
on üç Haziran yay burcunda oluşacak dolunay yine yaylar için önemli bir hafta olabilir. yirmi iki Kasım'da yine yay burcundaki yeni ay, yeni başlangıçlar, yeni girişimler için yayları destekliyor.
Saygı, sevgi, güle güle.
Hoşça kalın.